Hastanelere gidiyoruz. Bizim için verilmiş bir hizmet ve nimet. Hastaneler olmasaydı halimiz nice olurdu. Ama daha iyi olabilir mi? Evet, olabilir. Mesela danışma bölümünde dedim ki hasta hakları bölümü nerede? Güvenlikçi kadın arkadaş dedi. Burası dedi. Yani burası derken neresi? Danışma mı? Yoksa sen misin? Yoksa işte herhangi bir alan var mı? Burası deyince ben de kendisinden kağıt kalem istedim. Ve bazı taleplerde bulundum. Ama hastanede bir hasta hakları birimi varmış. Ancak duvarda belirtilen isimle kapıda belirtilen isim birbiriyle aynı değil. Yani levhalar güncel değil. Böyle şeyler olabiliyor, aksilikler olabiliyor. Toplu taşımada aksilikler olabiliyor. Çok eski bir minibüse bindim. Minibüste genç bir çocuk yaşlı, hamile ve engelliler için ayrılan koltuğa oturmuştu. Sonrasında bir tane yaşlı geldi. Eli sargılı, böyle güleç yüzlü, tıslıya tıslıya. Ondan sonra orada koltuğa oturdu. Dedim ki amca bak burası senin için ayrılmış, buraya otur. Şoför oradan hemen gürledi. Dedi ki sen in, sonraki arabaya bin. Ben dedim ki bunun hakkı, inmek istemiyor. Böyle bir talebi yok. Niye adamı zorla indiriyorsunuz? Çünkü 65 yaş kartı olanlar ücretsiz seyahat edebiliyor ve şoförler bu durumdan hiç memnun olmuyorlar. Genç bir çocuk vardı. Dedik ki ona sen Muğla'ya kadar böyle ayakta gidemezsin. Otur. Amca diğer arabayla gitsin. Yani böyle bir şey olabilir mi? Belki amcanın yetişeceği bir yer var. Belki hastaneye gidecek. Belki cenazeye gidecek. Toplu taşıma böyle. Ne yazık ki buralarda. Resmen bir eziyet ve çile.